Kıymetli dostlar merhaba. Şu anda Düziçi ilçesi Ellek kasabasında Orhan Yıldız Bey'in bahçesindeyiz. Yanımızda Muhammed Doğan Bey de var. Kemal Bucak Bey ile birlikte. Gezdiğimiz bahçemizde ne gibi uygulamalar yapıldığını ve çevre bahçelere göre neden bu kadar fark olduğunu bizlere anlatacaklar.
Merhabalar hocam. Ya bu işin aslı organik besleme. Özellikle o sizden aldığım deniz yosunu, organik mineral kaynaklı bir yıllık uygulamadan sonra bahçemizde gözle görülür şekilde hem ağaç dallarında hem sürgün kalitesinde hem de görüldüğü gibi meyve çiçek kalitesi aşırı miktarda yüksek. Ve ağaç hiç çevre komşulara göre %90 oranında daha farklı.
Evet. Farklı. Zaten bu videonun altına inşallah hemen yan bahçeden aldığımız bir görselle sizinkini ekleyeceğiz. Muhammed Bey, siz de zeytinle uğraşıyorsunuz, ilgileniyorsunuz.
Evet.
Buyurun.
Hocam mümkün olduğu kadar ağaçlara doğal besleme yapıyoruz. Bu yıl kullanmaya başladığımız ürünlerden bir tanesi de Terrabora'nın ürünü ve deniz yosununu kullandık bahçemizde.
Evet. Evet.
Önceki yıllara göre gerçekten %50-%60 oranında tomurcuk tutumu var. İnşallah bunlar çiçeğe dönecek ve meyve tutumunda yüksek olacağını düşünüyoruz.
Bekle.
Ayrıca ağaç gelişimi çok iyi. Ağaç iştahlı. Sürekli sürgün veriyor. Ve salkım haline geldi bitki, meyve tarafı.
Gövdedeki deniz yosun şey.
Onlar da gitti. Gövdedeki yosunlar da gitti. Ağacın gövdesi parladı. Beyazlamaya başladı.
Evet.
Önceden biraz daha siyahtı. Bu yönüyle ağaçlar çok iyi hale geldi.
Teşekkür ederiz. İnşallah bol kazançlar dileriz. Orhan Bey, ilerleyen günlerde sizin fikirlerinize yine ihtiyacımız olacak.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler hocam.
Bereketli olsun.
Sağ olun, teşekkürler hocam.